Nerede bunlar ya? Yetişin! Ne yapıyorsun? İndir. Miran Allah aşkına bırak. Miran indir diyorum beni.
Reyyan?
Reyyan? Annem kızım. İndir beni dedim sana.
Ok yaydan çıktı Reyyan. Gidiyoruz.
Melike? Melike ne oldu?
Azat!
Reyyan! Reyyan!
Azat ne oldu? Reyyan nerede? Götürmüş mü? Götürmüş mü Reyyan'ı?
Mirancım geldi. Atıyla geldi. Ablamı götürdü. Aynı prensle prensesler gibi.
Aa!
Abi koşsana. Peşinden gitsene. Bırakma Reyyan'ı. Götürmesine izin mi vereceksin abi?
İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Bu sefer sadece benim canım yanmayacak. Canım pahasına yar etmeyeceğim onu Reyyan'a.
Gitmiş. Gitmiş.
Hanife, Nigar'ı da al, misafirleri uygun bir dille arka kapıdan çıkarın. Merasim bitmiştir.
Koş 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 koş.
Ben bitecek dediysem bitecek. Ama erken aldılar kızı. Kınadan sonra alacaklardı.
Baba ne oluyor?
Ne oldu? Azat niye bağırdı öyle Reyhan diye? Ha?
Hazar Bey!
Ne oldu?
Azat!
Ne oldu?
Gitmiş, almış götürmüş Reyyan'ı gitmiş.
Azat! Ne diyor Zehra?
Amca!
Nerede Reyhan?
Amca Reyhan!
Miran Reyyan'ı kaçırmış.
Ne?
Baba.
Ne oluyor ya? Deli mi bu? Satın alamadığı kızı kaçıracak kadar soysuz mu bunlar?
Delireceğim, çaldı benden.
Hazar! Durmayalım hadi. Rıza!
Ya nasıl gitti delireceğim?
Atla götürmüş.
Azat.
Azat.
Ha?
Azat. Sen biraz sakinleş. Getireceğiz Reyyan'ı. Handan al götür hadi bunu. Hadi oğlum yardım et.
Azat sakin olun. Gel abi.
Sakin. Bırak!
Hazar arabalara. Hadi durmayalım.
Ya baba olan halini görmüyor musun? Ben kalayım ne olur ya.
Cihan yürü. Hazar'ı bu şekilde bırakamayız.
Baba ne oldu ya? Bu Miraniti nereden çıktı da aldı kızı?
Allah bu Miran'ın Şadoğullarının başına bela diye yaratmış. Her şey hazırdı. Geldi bozdu. Aldı kızı gitti. Yarın bütün Mithat bizi konuşacak. Tertemiz halledecektim. Kurtulacaktım o Reyyan'dan.
Baba, hazırlık yapmışlar. Arabaların önünü kesmişler.
Aslan Bey soyu değil mi? Hepsi kansız. Ya şu düştüğümüz hale bak. Oyuncağa çevirdiler bizi. Çatımızdan kız kaçıracak kadar şerefsiz bunlar.
Ya baba bak bu iş zıvanadan çıktı artık burama kadar geldi. Ya ne yapsak dönüyor başımıza bela oluyor. Bırakalım artık bu kızın peşini. Reyyan hayatımızda olduğu sürece rezillik bitmeyecek.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Zaten canım burnumda. Kardeş diyemem yakarım canına.
Ya bırak be bırak. Ne yalan mı söylüyorum yanlış mı söylüyorum? El alem
El alem kim ulan? El alem kim? Kimin lafı daha kıymetli benim canım evimden? Olmaz olsun senin gibi kardeş be.
Ya yürü be.
Hazar bekle.
Baba sen de aksi bir laf etme bak. Gelmeyin peşimden. Altın üstüne getireceğim Midyat'ın, bulacağım kızımı. Miranisine yar etmeyeceğim. Ödeteceğim bunun hesabını.
Yan yürü.
Ya baba görmüyor musun?
Bak içerisi ayrı dışarısı ayrı yangın. Hazar'ı bu halde bırakamayız. Ben de senin gibi düşünüyorum. Ama başladığım işi yarım bırakmayacağım. Hadi gitmeliyiz arkasından. Didişmenin vakti değil.
Evimizden ya. Evimizden. Herkesin gözü önünde burnumuzun dibine girip çaldı kızı.
Abi tamam. Bulacağız Reyyan'ı, bulacağız.
Nereye bulacağız ya? Ha nereye bulacağız?
Abi sen ne yaptın ya? Ben sana inanamıyorum. Ne yaptın sen? Evimizin içinden karı olacak kızı aldılar. Gitsene. Git hadi. Git.
Sus! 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 Sus!
Azat bırak!
Kimse onu benden almadı, anladın mı? Gelip çaldı, zorla götürdü.
Yapma bırak. Azat! Yürü! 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 Ailemi paramparça ettiniz. Evlatlarımı birbirine düşürdünüz. Yeter artık, bıktım sizden.
Durmayacağım. Reyyan'ı o şerefsize yar etmeyeceğim.
Azat!
Yaptıklarının yanına bırakmayacağım onu.
Azat! Azat! Azat dur! Azat, Azat oğlum dur. Allah aşkına dur. Bak getirecekler Reyyan'ı oğlum.
Anne bırak!
Oğlum!
Bırak!
Sakın! Sakın!
Gelmeyeceksiniz peşimden. Hiçbiriniz gelmeyeceksiniz. Sakın.
Azat!
Anne. Anne. Bırak gitsin. Gözünün önünden karısı olacak kızı aldılar.
Sen ne biçim evlatsın be? Seni doğuracağıma taş doğursaydım keşke.
Reyyan hadi. Reyyan in hadi. Peki. Anlaşıldı, güzellikle inmeyeceksin.
Miran ne yapıyorsun?
Reyyan! Şaka yapmıyorum ben.
Bırak beni, bırak! Deli misin sen?
Delirdim. Delirttin beni. Ben sana ne söylemiştim? Reyyan yoksa Miran da yok.
Sana bin defa dedim. Benim peşimi bırak. Zorba mısın sen? Ha, eşkıya mısın?
Ne dersen de. İster eşkıya ister zorba. Bundan sonra beraberiz.
He? Kim olarak? He? Ne olarak yanında kalacağım? Kocam değilsin, ailem değilsin, hiçbir şeyim değilsin benim. Sen ne hakla bundan sonra beraberiz diyorsun? Ne hakla beni alıkoyuyorsun Miran? Bu işin sonu kötü. Vazgeç. Bırak beni gideyim.
Bırakacak olsam seni oradan almazdım değil mi?
Sen beni alıkoydun diye bu işin peşi bırakılacak sanıyorsun değil mi? Babam gelip beni bulacak. O gelmezse Azat gelecek.
Sakın! O Azat itinin adını sakın ağzına alma. Hadi bakalım kolaysa gelsin alsın seni benden. Hadi Reyyan. Reyyan geç. Reyyan! Allah'ını seversen zorlama beni.
Nereye götürüyorsun beni? Karının olduğu konağa mı?
Reyyan sus.
Aga vardınız mı?
Vardık aga. Arabadayız.
Oh.
Durum ne kardeşim?
Park ettiğimiz araçlar işe yaradı kardeşim. Kargaşa çıktı, çıkamadılar.
Güzel.
Aga nereye gidiyorsunuz? Kardeşim? Bana da mı söylemeyeceksin Reyhan'ı nereye götürdüğünü?
Hadi konuşuruz Fırat.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.